Allahü Teala demiyor ki hatasız olun. Allahü Teala demiyor ki mükemmel olun. Allahü Teala demiyor ki tam olun. Allahü Teala diyor ki yaptığınız hatanın sorumluluğunu alın, tövbe edin, bir daha yapmamaya azmi cezmi kasteyleyin. Ha yanılabilirsin, yeniden yapabilirsin. Ben ona da e, unutabilirsin ama yine tövbe kapısı açık. Ya şimdi bugün bize bir çiçek emanet edilse, bir arkadaşımız, bir komşumuz giderken çok böyle nadide bir çiçeği bana emanet etse, ona bakarım işte filizleniyor falan olsa mesela, bir orkide olsa mesela, bakarım ama bir şeyler yolunda gitmedi. Ee, çiçek soldu, gider ona benzer, çok daha güzelini alır. Derim ki arkadaşım sen bu çiçeği bana emanet ettin ama ben gerekli e, şeyleri yerine getiremedim. Bakamadım bu çiçeğe. Daha e, belki senin çiçeğinin yerini tutmaz ama ben de gittim bu çiçeği sana aldım. Lütfen kabul et, beni affet, değil mi? Ama Allahü Teala'ya karşı ne yapıyoruz? Demiyoruz ki Allah'ım ben bu hatayı yaptım. Allah'ım ben yanıldım. Allah'ım lütfen şu günahıma karşılık şu yapmış olduğum kefareti kabul et. Allah'ım ben bir daha yapmayacağım. Allah'ta çiçekler tükenmez. Tövbe kapısı açık olduğu süre boyunca o bizi affetmek için bekliyor. İşte e, tövbenin önemini anladığım zaman ben, benim kırılma noktam başladı.